Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde detaylı olarak size WordPress'te yazı yazmanın inceliklerini öğreteceğim. Daha doğrusu yazı yazmayı öğreteceğim arkadaşlar. Yazı panelinin etkili kullanılmasını öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle WordPress admin panelimize giriş yaptıktan sonra yazılar sekmesinin altındaki arkadaşlar yeni yazı eklemek istiyorsak yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir panel çıkıyor aslında, gayet basit. Önce başlığımızı giriyoruz, yazımızın başlığını. Örneğin diyelim ki blogajans.com hizmetinizde ya da yayında örneğin arkadaşlar. Böyle dedikten sonra arkadaşlar başlığımızı girdikten sonra bizim gördüğünüz gibi kalıcı bağlantımız oluşuyor otomatik olarak. Biz ne yapmıştık kalıcı bağlantımızı? Domainimizden sonra kategorisi, kategoriden sonra da yazının ismi .html şeklinde yapmıştık. Biz yazımızı yazmaya devam edelim arkadaşlar. Örneğin diyelim ki uzun süren çalışmalar sonucunda Blog Ajans projesi yayına girmiştir. Detaylı anlatımlar, videolu dersler, sorular, tüm sorulara cevaplar bu proje kapsamındadır şeklinde kısaca bir şeyler yazalım arkadaşlar. Uyduruk da olsa. Deneme için de arkadaşlar ben bunu uzatıyorum. Siz tabi uzun uzun yazılar yazabilirsiniz. Ya da biz şöyle yapalım arkadaşlar. Bir clickbankers.com'daki bir yazıyı biz kopyalayalım ve bunu düzenleyelim. Hemen örneğin şuradaki yazıyı düzenleyelim. Biz buradaki yazının tamamını aldık diyelim arkadaşlar. Resmi siliyorum. Resmi eklemeyi ayrı olarak göstereceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir yazıyı biz yazdık diyelim. Peki bakalım. Yazımızı yazdıktan sonra ya da yazımızı yazarken biz bu paneli nasıl kullanacağız? Ne işe yarar buradaki seçenekler?
Başlayalım arkadaşlar en başından. Bildiğiniz gibi B bold anlamına geliyor İngilizce'de ve kalınlaştırıyor. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar diğerlerine göre daha kalın bir hale getiriyor seçtiğiniz kelimeyi. Ya da I, yatık I, italik, italiği sembolize eden I arkadaşlar. İtalik şekilde, yani yan şekilde yazınızı yapıyor. ABC arkadaşlar yazınızın üstünü çiziyor. Hemen bunu da gösterelim. Gördüğünüz gibi üstünü çiziyor. Devam edelim arkadaşlar. Buradaki bu iki seçenekte arkadaşlar madde madde bir şey yazacaksanız bunu size yapıyor. Mesela arkadaşlar ne diyelim? A milli takımın kadrosu diyelim örneğin. Ve biz buna madde madde oyuncu isimlerini yazacağız diyelim. Tıkladık. Mesela Volkan Demirel'den başladık. Alta indik, Servet Çetin yazdık. Alta indik. Örneğin Gökhan Gönül yazdık. Bu şekilde arkadaşlar madde madde yazmanızı sağlıyor bu seçenek. Peki diğeri ne yapıyor arkadaşlar? Hemen bunu görelim. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi sayısını belirtmek istediğinizde bunu kullanıyorsunuz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde devam ediyor alta. Peki arkadaşlar şunu da yaşayabilirsiniz. Hani Enter'a basınca, yani alt satıra geçince sürekli rakam gelecek. Bundan nasıl kurtulacağım? Tekrar Enter'a basacaksınız arkadaşlar. Bir kez daha Enter'a basarsanız bu kodlamaya son verir ve devam edersiniz yazınızı yazmaya. Bunu da anlattıktan sonra arkadaşlar devam edelim. Mesela başlığımızı da biz kalın yapalım. Peki arkadaşlar bu nedir? İki tane ters tırnak. Bu arkadaşlar bir siteden alıntı yaptığınızda ya da farklı gözükmesini istediğiniz bir yazıya kullanabileceğiniz alıntı işareti arkadaşlar. Bu her temaya göre farklılık gösterir. Nasıl gözükeceği. Bunun nasıl gözükeceğini de arkadaşlar genel olarak aslında yazınızın nasıl gözükeceğini ön izleme butonuna tıklayarak görebilirsiniz. Hani gördüğünüz gibi bu temada bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hani kenarına bir çizgi ve yazı şeklinde gözüküyor. Hani yine rakamlar bu şekilde gözüküyor. Bakalım. Peki bu noktalar ne şekilde gözükecek? Ona bakalım.
Yine onlar da nokta şeklinde arkadaşlar düzenlenmemiş. Peki arkadaşlar biz yine bunu noktalı şekilde getirelim ve devam edelim biz yazımızı düzenlemeye. Peki bu ne işe yarıyor? Sola hizalıyor arkadaşlar yazınızı. Örneğin ortalı bir yazı yazdınız ya da üçünden de bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu ortalıyor arkadaşlar yazınızı. Sağa hizalıyor. Bu da sola hizalıyor. Gayet basit aslında. Herhangi bir yazı düzenleme aracı gibi. Buradaki arkadaşlar bu zincir işareti ise herhangi bir yazıya link vermenizi sağlıyor. Örneğin dediniz ki siz yazının ya da ne bileyim maçın, örneğin bir maç yazısı yazdınız. Maçın canlı anlatımını takip etmek için tıklayın dediniz ve bu tıklayına bir link vermek istiyorsunuz. Tıklayın yazısını seçip arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zincir işaretine tıklayıp <clears throat> URL'nizi, yani pardon arkadaşlar, gideceği adresi seçiyorsunuz. Diyelim ki biz mesela Google'a yönlendirelim arkadaşlar. Girdik ve bağlantı ekle dedik. Tabi altındaki bir saniye arkadaşlar, tekrar yapalım aynı işlemi. Altındaki seçeneği seçmek de önemli arkadaşlar. Bağlantıyı yeni pencerede ya da yeni sekmede aç. Neden önemli? Ziyaretçi kaybınız olmaz arkadaşlar. Hani hemen göstereyim örnek olarak. Ön izleme dedim. Güncelleniyor sistem. Güncellendi. Tıklayına bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sekme hala duruyor. Eğer ben o butonu seçmeseydim direkt olarak bu sekmede Google açacaktı ve ziyaretçim benim sitemden çıkmış olacaktı. Ama ben böyle yapınca ziyaretçim sitemde kalmış oldu. Devam edelim arkadaşlar hemen. Pardon. Tıklayını örneğin seçtim ve ben bu linki kaldırmak istedim. Hemen yanındaki kırık zinciri tıklayınca arkadaşlar gördüğünüz gibi linkim otomatik olarak kalktı. Bu buton da bu işe yarıyor arkadaşlar. Gelelim buna. Bu buton arkadaşlar gayet önemli bir buton. Çok kullanacağımız bir buton. Bunun hemen ne olduğunu görelim. Örneğin ben yazımı yayımlayayım arkadaşlar. Aslında daha sonra gösterecektim yayımlamayı, ancak ben örneğin yazımı yayımladım. Yani benim ana sayfamda yazım gözüküyor. Ancak uzun bir yazı. Ben istiyorum ki bu yazının sadece kolay paraya kadar olan kısmı ya da aciz insan vara ve ardından iki nokta olan kısmı ana sayfamda gözüksün ve devamını oku butonu gelsin ki ziyaretçim bu butona tıklayıp uzun şekilde görebilsin. Hani diğerlerini okumayacakları da rahatsız etmesin. İşte bunu arkadaşlar bu buton sayesinde yapıyoruz. Yazımızın gözükeceği kısmın hemen sonuna, yani Mesela ben bu noktadan sonrasının gözükmemesini istiyorsam buraya tıklayıp ardından buna tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ince noktalı bir çizgi oluşuyor. Hemen güncellersek yazımızı arkadaşlar farkı göreceksiniz şimdi. Hemen yeniliyorum sitemi. Gördüğünüz gibi sadece buraya kadar geldi ve ardından devamını oku butonu koydu. Ve devamını okuya tıklayınca da arkadaşlar benim yazımın geri kalanını da gösterdi. Yani bu buton arkadaşlar yazımızın ana sayfada gözükeceği halini belirtmemizi sağlıyor. Silmek içinse arkadaşlar bu şekilde tıklayıp delete ya da backspace yani silme tuşuna basarsanız yine silinecektir. Aynı şekilde buradan gözükmesini istiyorsanız buraya seçip yine aynı butona tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu arkadaşlar bizim yazdığımız yazıyı kontrol eder imla kılavuzu olarak. Ancak biz kullanamayız eğer İngilizce bir blog yazmıyorsak. Çünkü Türkçe seçeneği mevcut değil arkadaşlar. Ben keşke tarama yapmasaydım. Tamam, şimdi daha iyi. Bu buton arkadaşlar yazınızı daha rahat yazmanızı ve tam ekranda görmenizi sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha geniş bir ekranda yazınızı görebiliyorsunuz. Yine buna tıklarsanız küçülür arkadaşlar aynı şekilde. Peki yanındaki tuş ne? Yanındaki tuş da bizim daha geniş bir içeriği olan tezgahımızı açıyor. Daha profesyonel bir kullanım için alttaki tezgahı kullanmanız tabi daha uygun olacaktır. Hemen bunların da ne işe yaradığını görelim arkadaşlar. Örneğin buradan başlayalım arkadaşlar. En başında tema seçiminde söylediğim gibi arkadaşlar, tema seçiminde söylemiştim. Birçok farklı yazı seçimi yapabiliyorsunuz. Ancak burada şey yok arkadaşlar. Hani Tahoma, Arial, Times New Roman gibi yazı fontlarını seçmiyorsunuz. Temanızın size belirlediği başlık 1, başlık 2, başlık 3'ten başlık 6'ya kadar olan önceden biçimli paragraf, adres gibi belirli adlarla oluşmuş yazı ne diyeyim arkadaşlar, yazı ailesini seçiyorsunuz. Hani bunların boyutları da belirlenmiş şekilde. Siz sadece buradan seçimini yapıp yazınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Hani ne bileyim, mesela ben burayı farklı bir şekilde göstermek istiyorum. Ya da başlığımı hani ne diyeyim, A milli takımın kadrosu. Bunun başlığı ben daha büyük göstermek istiyorum bu şekilde. Ya da biraz daha küçültmek istiyorum. Bu şekilde.
Alttakini de seçmiş olduk. Hemen geri alalım arkadaşlar. Geri alma tuşunu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ctrl Z tuşu arkadaşlar geri alma tuşudur. Yaptığınız son işlemi geri alabilirsiniz. Tabi tekrar tekrar basarsanız daha önceki işlemleri de geri alacaktır. Devam edelim. U arkadaşlar, U tuşu underline'ı sembolize eder. Yani altı çizili yapar yazınızı. Mesela bir yere dikkat çekmek istiyorsunuz. Bunu altını çizerek ya da kalınlaştırarak yapabilirsiniz tabii ki. Bu buton ne işe yarar derseniz arkadaşlar, bu buton sayesinde yazınızı arkadaşlar genişletirsiniz. Yani hemen göstereyim ben anlatmak yerine. Yenileyelim sayfamızı. Zaten arkadaşlar temamız gereği aslında genişletilmiş bir şekilde. Yani şu arkadaşlar bu butonun işlevi. Gördüğünüz gibi sağ taraf hep aynı şekilde bitmiş. Yani hiç biri önde biri arkada şeklinde olmamış. İşte arkadaşlar bunu sağlayan bu buton. Ya da eğer temanızda varsa tabi temanızdaki işlevleri, ancak yoksa bu buton sayesinde bunu sağlıyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyor? Bu aradaki boşlukları uygun bir biçimde ayarlayarak, mesela buradaki boşluk buradakinden daha fazla. Bu boşlukları ayarlayarak arkadaşlar sizin yazınızı satır satır eşit uzunluğa getiriyor. Bu sayede tabi daha düzgün bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Tabi buradaki görüntü bozukluğu da sizin tercihiniz. Hangisini kullanmak isterseniz. Devam edelim arkadaşlar. Bu butonu kaldırıyorum. Metin rengini seçmek için arkadaşlar bu butonu kullanıyoruz. Gayet basit. Mesela buradakini silip ben yerine kırmızı yazmak istiyorum. Ya da ne bileyim beyaz yazmak istiyorum. Ya da farklı farklı renkler arkadaşlar. Sarı yazmak istiyorum. Dilediğim rengi seçebiliyorum arkadaşlar buradan. Bu iki seçenek arkadaşlar Word'de ya da metin belgesinde yazdığınız yazıları direkt olarak almanızı sağlar. Eğer yazınızı Word'de yazdıysanız tüm işlevlerin gerçekleşmesi için yazınızı buraya Word'den direkt kopyala yapıştır yöntemiyle buraya alıp ekle diyeceksiniz arkadaşlar. Ancak tabii ki genel olarak siz panelden yazacaksınızdır. Biz böyle yapıyoruz. Sizin de böyle yapacağınızı düşündüğüm için ben bunu çok da irdelemiyorum.
Peki arkadaşlar, biçimlendirmeyi kaldır nedir? Herhangi bir üstteki butonlardan bir şey yapıldıysa arkadaşlar, direkt olarak mesela kalın dedik, biçimlendirmeyi kaldır dediğimizde ilk haline döndürecek arkadaşlar. Yani üstteki butonlardan birini kullandıysak tekrar bunu ilk haline döndürecek. Butonu kullanmadan önceki haline. Devam edelim arkadaşlar. Özel karakterler zaten klavyenizde olmayan ve kullanamayacağınız karakterleri buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Pardon. Devam edelim arkadaşlar. Mesela bu iki buton ise mesela bir yazınızın bir kısmını daha önde tutmak istiyorsunuz. Diğerlerinden ayırmak istiyorsunuz. Bu buton ile daha ileri alıyorsunuz arkadaşlar yazınızı. Hani solda bir boşluk yaratıyorsunuz. Bunu ayarlarken de solda da bu boşluğu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yine bu da bu şekilde arkadaşlar. CTRL Z'nin haricinde buradan yaptığınız son değişiklikleri geri alabilirsiniz. Ya mesela ben buraya bir takım harfler ekledim. Geri al dediğimde arkadaşlar bu harfler silinecektir. İleri al dediğimde de tekrar geri gelecektir. Yine bu şekilde de arkadaşlar buraları geçtik. Yardım gerek yok arkadaşlar. Tıklarsanız klasik yardım pencereleri açılacaktır önünüzde. Yine bunları okuyup okumamak sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Peki arkadaşlar, devam edelim. Panelimizi tamamen bitirdik arkadaşlar. Yazımıza şekil verebilecek her şeyi öğrendik. Ancak bilmediğimiz birkaç şey kaldı. Mesela biz resim eklemeyi ya da video eklemeyi bilmiyoruz arkadaşlar. Bunları nasıl yapacağımızı da öğreneceğiz. Ancak ben bu videoda yine iki parta bölmek istiyorum. Diğer partımızda resim yüklemekten, kategorilerden, etiketlerden, her şeyden bahsetmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.